Merhaba arkadaşlar. Selam. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız hem iyiyim hem kötüyüm arkadaşlar. Kırgınlığım var üzerimde. Kızıma gittim geldim. Hava çok soğuk arkadaşlar. Yağmur yağıyor. Tam bir kış havası yani. <laughs> Ben bugün ne yapıyorum? Barbunya yapıyorum arkadaşlar. Yazın barbunya koymuştum. Bakın şöyle. Onu yapıyorum. Soğanlarımla havuçlarım kavruluyor. Hani sizi fazla tutmamak adına koydum bunları. Kavruluyorlar şöyle. Sonra da arpa şehriyesinden sütlü bir çorba yapacağız arkadaşlar. İlk kez yapacağım sizinle bunu. Onun bir otu da var ama şu an elimde yok o ot. O yüzden otsuz yapacağım yani. Yağ yakılıyor ya hani. Yakacağım tereyağı ama hani baharatını koymayacağım. O değişik bir baharat. Elimde yok şu anda yani. Birlikte yapalım bakalım arkadaşlar. Soğanlarım oldu. Domates sosumdan koyuyorum. Çok da koymayacağım. Neyse olsun da kaldırırım arkadaşlar ben. Bunu koyalım, sütlü çorbaya geçeceğiz arkadaşlar. Biraz karabiber koyacağım. Az. Biraz toz biber koyacağım. Ay, ben de diyorum bu ne? Şeyi almışım. Az bir şey. Yeterli. Tuzunu da koymuştum zaten. Soğanlarımız ölsün diye. Burada da sıcak suyum kaynıyor arkadaşlar.
Arpa şehriyemi çıkartıyorum. Unutmuşum çıkartmayı. Bu büyük bardak çay bardağıyla arkadaşlar bir bardak yine hani tıpkı yoğurtlu yaptığım gibi yapıyoruz. Ama su yerine, yoğurt yerine süt koyuyoruz. Şöyle büyük bardakla. Evet. Sütüm de ısınıyor arkadaşlar burada. Kısıkta. 1 kiloya yakın süt var içinde. Ama tam 1 kilo değil. 1 litre değil yani. Bunu alıyorum. Bunu buraya. Bunu buraya. Yağ koyuyorum buna. Kavrulacak kadar. Bunun suyunu koyuyorum arkadaşlar barbunyanın. Göstereyim size. Şöyle. Yeter. Bu kadar su. Şimdi çorbamızı yapıyoruz. Şehriyemi attım. Kavruluyor. Kavuruyoruz yani.
Bu sütlü çorbayı benim eşim seviyor arkadaşlar. <laughs> Ben pek çorba sevmiyorum. Ama kış günü içiyorum bazen. Dışarısı acayip soğuk arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz sanki kar yağacak gibi soğuk yani. Bayağı dondum. Kalın kazak giydiğim halde. Montum da kalın. Gelirken, giderken başım açık gitmiştim. Montumun var kapşonu aslında ama gelirken kızımdan şal istedim. Böyle yünlü. Onu sarınıp da geldim. Evet, bu oldu arkadaşlar. Şimdi suyunu koyuyorum. Çok az bir su. Hani bunlar yumuşayıncaya kadar arkadaşlar. Kapatayım. Ha, kapatmışım. Şöyle. Şehriyeler yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Sonra bakıyoruz. Bunlar pişsin arkadaşlar. Ben de buraları toparlayayım. Görüşelim, olur mu? Olur. Arkadaşlar şehriyelerim pişti.
Peki sabah
Sütüm de burada ısınıyor. Kaynatmadım yani, sadece ısıttım. Şimdi sütümü koyuyorum.
Yok, çok fazla havuç ve
Bugün kabak Geçen gün de brokoli ya da karnabahar ağır basmıştı.
Görmediniz.
Kabak sert, kabak tadı alabilir.
Hı.
Kabak tadı aldık. İyi bari. O
Kabak, bu kabak tadı verdi bu çorba.
Almanız gereken tadı almışsınız. Ha, soğan çorbasına soğan tadı gelmiş.
Yani o yüzden yoruma çok
Soğuk olmasaymış keşke. Evet. Yani sen açmışsın altını da kafi gelmemiş yani.
Barbunya pişmedi arkadaşlar daha.
O olmuyor yani. Ama yani tadında bir sıkıntı var mı dersen yok.
Şu hala ben gördüğünüz gibi şu çorba konusunda herkes kararsız kafa karışmış.
Şu tereyağımı da buraya koyuyorum.
Süzme çorba mı taneli mi bu da arada kalmış. Bu da kararsız bir çorba. Yani bunun adı kabak var sonra gerisinde yani taneliyse birçok kabak olmalı.
Şöyle bir tereyağı var.
Veya hiç olmamalı. Böyle iki ara bir dere yani süzme seçin veya taneli yapın.
Hepsi genel itibariyle minik venedik gelmişler. Benim 3 gündür yaptığım altı dolu, kaliteli, anlamlı bir şey ifade eden yorumları bir yandan kendileri toplayıp nereden başlamışlar.
Nereye çekersen oraya gidiyor öyle bir çorba.
Aa, beğenmedin mi?
Ben beğenmedim.
E ne oldu, koalisyon diyordunuz?
Ben beğenmedim. Buz gibi zaten.
Daha ilk tur.
Damağıma yakışmadı.
İlk tur.
Bir kaynasın
Başlangıç.
Daha ilk.
arkadaşlar. Tereyağını koyacağım üstüne.
Hakkaniyetli gördük diyorum.
Gördünüz işte.
Gerçekten hakkaniyetli gördük.
Gördünüz.
Sizin masanız tabii ki. Sizin masanızdaki bana yapmış olduğunuz hakkaniyetleri de gördük.
İçine hiçbir baharat koymayacağım yani.
Nasıl hakkaniyetleri çatışmıyor olduğunuzu, herkese nasıl eşit davrandığınızı, bana gelince de nasıl şeyler yaptığınızı gayet iyi bir şekilde hepimiz gördük.
Onun özel baharatı var ama şu an elimde yok.
Bitti mi? Güzel.
Bitti.
Haber spikeri olarak son noktayı koyduğunuza göre bir haber muhabiri gibi ben de devam edebilirim konuya. Şimdi size şöyle söyleyeyim.
Evet, şimdi Candan'dayız. Candan bir hakkaniyetsizlik ve adil olmayan puan durumundan bahsetti Eray bize stüdyoda. Sen oradan bize neler söyleyeceksin? Beykoz'da durum nedir?
Evet, kaynadı.
Şimdi şöyle, Beykoz'da durum bu. Eray Bey'in yüzünden, artık döşünden, neresinden döküldüyse o kıllar kabağı hepsini bir araya getirsem ikinci bir
Bunu buraya alıyorum. Kaynasın. Bu da daha çabuk olsun.
3 tane tabağı mı?
hepsini bir araya getirsem ikinci bir Eray Bey çıkardı.
3 tane tabağı mı? 3 tane tabağı mı?
Hem de bıyıkları da dahil, sakalları da dahil yani.
3 tane tabağı mı?
Yeni bir adam yaratırdım ben o kıllarla.
Bir de kıllı bir adam olmuş olsaydım da bana bunu söylemiş olsaydınız.
Pardon, yabancı cisim deyince insanların midesi kalkmaz. Kıllısınız zaten, nereniz kılsız? Buralarınız bura... Şimdi
Ya tövbe yarabbim.
Keşke göstermeyeydim yani.
döşünüzü niye açıyorsunuz?
Ya
Sırtınız döşünüz sayılmıyor mu kıllar?
Kıllısınız diyorsunuz.
lütfen evet.
Keşke çıksaydı da dökülmüş
Tövbe yarabbim.
Karabiber koyabilirim arkadaşlar buna.
olsaydı. Hayır, ilk tabağı döküldü, ikinci tabağı döküldü, üçüncü tabağı döküldü.
Yoğurda da döküldü. Siz kıllı yemek
Hayır.
Yakışır.
yapmışsınız. Pardon, yabancı
Ay lütfen.
Hayır, ben öyle bir şey yapmadım.
Çünkü bunun özel baharatı var.
Ve kameraların karşısında da ben bunu tek tek tabaklarınızı da sildim ve bunu gösterdim de.
O yok elimde şu anda. Söylemiştim.
Bakın
Size hiçbir şey
Candan, gerçekten de
izleyin, görün.
Ondan alayım. O şekilde de yaparız.
yok, mümkün değil.
sildim diyor adam ya.
Bitmiş.
Ay şimdi geldi.
Bu arada evet, focaccia'mızı göstermeye geldim ben öncelikle size.
Focaccia.
Ben bunu kesip size servis edeceğim.
Tamam. Tamam, bekliyorum.
Öncesinde bir görmenizi isterim.
Teşekkürler. Yanında bir şey var mıydı focaccia?
Yanında da gürcü usulü patlıcan sarması var.
Ha tamam, ben onu yemedim. Daha evvel yiyen var mı? Ben yemedim.
Yok, ben de yemedim.
Yok, ben sen patlıcan sarması neyse.
Yani görücü usulü dediğim de yani patlıcanın içine bir harçla sarmış yapılıyor.
Ya büyük ihtimalle evet. Gözü usulü var mı öyle Varmış evet, öyle bir yemek.
Tuzunu da koymadım daha ben bunu.
Ben ilk defa yiyorum.
Tuzunu da koyayım.
Türkiye'den.
Zuhal Hanım şey hazır yabancı cisim diye mutfağa girmişken acaba yemekleri yaparken <laughs> yemekleri yaparken acaba bone ve eldiven taktı mı?
Hemen o bahçede.
Mutfağı ben görmek isterim ama Buyurun buyurun.
Bugün rahatsızım arkadaşlar.
Yani ben anlamsız buluyorum ve Uyduruyordum sanki ama
Hiç keyfim yok.
Eray bayağı bir
Çok halsizim. Zaten belli oluyordur, konuşmuyorum fazla.
Benimle hiçbir alakası yok.
Bunu çekimlerde de göreceğiz bu arada. Mutfak Evet,
Mutfağın pistir bu yani. Vallahi ben bunu
Eray Bey birazdan da millet geldi.
Döküyorum arkadaşlar.
Kendi açık saçık yemek yapmış. Kendi postişlerini gösterecek diye yani gelmiş koşu koşuyla yemek yapmış. Bir de çok enteresan ya gerçekten.
Ve buraya alıyorum.
Ne oldu mutfakta? Mutfağım pisti. Umarım yemeklerden Buradan tezgah temiz görünüyor ama içeriye doğru girdiğimizde olay biraz çamaşırlık.
Ya buradan baktım hiç Ne var mesela?
Bunun işi bitmiştir arkadaşlar.
Yarışma programında şey süreli çalışıyorum.
Yo, benim mutfağım Ben taşlarımı bile kaldırdım.
Ben bunlara Saçlarını toplamayı
Ben saçlarımı topladım.
Barbunyam pişmedi, o yüzden gösteremiyorum. Çorbam pişti, bu şekilde oldu. Arkadaşlar bugünlük böyle olsun. <laughs> Kendimi iyi hissetmiyorum çünkü biraz uzanmayı düşünüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Taşırıyordum az kalsın. Kapatayım. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Beklentileri söyledim.